Yaman, kasayı teslim etmeye karar verebilir ancak bu süreçte başka bir tehlikeyle karşılaşması muhtemel. İskender'in mezarını bulması, hem kendi duygusal çöküşüne hem de hikayede yeni sırların ortaya çıkmasına neden olabilir. Güven, Yaman'ı korumak için kasayı teslim etmeyi düşünse de, bu durum ailesini daha büyük bir belaya sürükleyebilir. Neslihan, ailesini bir arada tutmak için harekete geçecek, bu sırada kendi geçmişinden gelen bir gerçekle yüzleşebilir. Alaz'ın Asi ile olan işbirliği, iki karakter arasında beklenmedik bir bağ kurabilir. Ancak bu bağ, Derin'in rahatsızlığına ve Asi ile Alaz arasında daha büyük bir çatışmaya neden olabilir. Bu süreçte, Alaz ve Asi'nin planları ters tepebilir ve bir kayıp yaşayabilirler. Kasadaki görüntülerin ortaya çıkmasıyla birlikte Hande'nin sırrı açığa çıkabilir. Bu durum, Hande'nin hem sosyal çevresinde hem de ailesinde büyük bir çöküşe yol açabilir. Kasayı ele geçiren taraf, beklenmedik bir şekilde hikayenin kontrolünü ele alabilir. Ancak bu süreçte, tüm karakterlerin bir araya gelerek geçmişin sırlarıyla yüzleşmesi ve gerçeklerin ortaya çıkması beklenebilir.